Yarınki Cumhuriyet Bayramı'nın herkese kutlu olmasını diliyorum.
Benim kitabı aldı.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yazdığım bir şiir okumak istiyorum. Zindan. Zindan dedikleri tek kelime, içinde yaşananlar sığmaz kaleme. Düşürme Rabbim böyle bir eleme. Ne tarafa baksan hasret, dert, gözler kapkara, içinde kin ve nefret.
Ben de diyeceğim.
Hepsinin ümidi Allah, bir de devlet.
Ben de diyeceğim. Ben de şiir okuyayım.
Yürü yürü bitmez, on adım on metre, başlar dik, kaşlar çatık, gözler yerde. Kardeş deyip dost bildikleri hani nerede? Görüş günü günlerden salı, görüşü gelen neşeli, ya gelmeyenin hali. Hepsi tutsak ama özgürlüğe sevdalı. Kilometreleri teper ihtiyar ana, dert dinler aksakallı çileli baba. Hep aynı soru, aynı yalan, iyiyim. Biri kuş besler, biri balık, kimi de saksıda çiçek. Hepsi uğraş arar, zaman geçirecek. Yaşlandığını unutur, zaman geçse sevinecek. Farkı yok içeride dakikanın aydan, efkar dağıtır bir çöp sigara, bir bardak çaydan. Gelirler sert bir nara, anlamazlar haldan. Hüzünlü bir şarkı maziye götürür bazı kelime. Hep bekler bir haber, bir mektup, iki kelime. Kimi de derdini döker kırık sazın teline.
Ben basayım.
Zalimdir buz gibi acımasız taş duvarlar, tel örgü, demir parmaklık, çifte camlar. Gözleri kurumuş ama yüreğinden kan damlar. Terk etmiş iyi gün dostu, sahte sevgili, ya diğerleri unutmamış, devirmiş yılları.
Ama bak.
Ömür yeterse sayılı gün biter tek teselli.
Ona da bak, ona da.
İdamlık Nuri, müebbetlik Kamil, bunlara bizim Rıza ile Ahmet de dahil. Kimisi çok toy, çocuk daha cahil. Hep kaderimdir, isyanı bilmez. Kaşlar çatık, surat asık, hiç gülmez. Beklediği tek haberdir, bir türlü gelmez. Kat kat duvarlar üst üste dizilmiş, gökyüzü daracık sanki küçülmüş. Gece gökyüzü nasıldı, yıldızlar ne renkti unutmuş.
Hep özlem anaya, babaya, evlada hasret. Helalim deyip nikah kıydığı canana hasret. Bu öyle bir dert ki özgürlüğe hasret. İyi akşamlar.